Bugün katıldığımız seminerde
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi on sekiz yirmi dört Mart Yaşlılar Haftası dolayısıyla bir dizi etkinlik gerçekleştirdi.
pasif kalmamanın gerektiğini, her yaşta insanların bir şey yapabileceğini, yapabilmelerinin önünün açık olduğunu, ancak insanın pozitif olarak hayata bağlanması gerektiğini.
Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Aybala Neslihan Alagöz ve Tıp Fakültesi öğrencilerinin katılımıyla hazırlanan programda yaşlı bireylere yönelik yaşlılığa nörolojik bakış konusunu içeren söyleşi ve zeka oyunları oynandı.
Ben çok yararlandım ve gurur duydum. İyi ki yaşıyorum, iyi ki yaşlıyım, iyi ki buralara gelebiliyorum, iyi ki yaşıyorum. Herkese derim ki korkmayın, yaşlanın. Yaşlanmak kötü bir şey değil. Yaşlanmak demek, yaş almak demek, bilinç kazanmak demek, insanları sevmek, sarmalamak demektir. Büyük şey.
Doçent Doktor Alagöz tarafından verilen eğitimde yaşlanma tanımı, süreci, toplumdaki yaşlanma anlayışı gibi daha pek çok konu altmış beş yaş üstü bireylere anlatıldı. Eğitimin ardından tıp fakültesi öğrencileri bireylerle zeka oyunları oynadı.